Evet, merhaba arkadaşlar. Şampiyonlarla olan diyalogumuzun, mülakatımızın ikinci bölümündeyiz. İlk bölümümüzde dakikamız yetmedi. Yayınımız aniden kesildi. Behlül en son e, sınavdaki mayın sorulardan bahsediyordu. Tersten başlayın diyordu.
Evet.
E, ve baştan başlasaydım e, o maliyet muhasebesinde olsun, diğer finansal muhasebelerde olsun sorulardaki yapabileceğini düşünüp de sonunda böyle vakit kaybedip belki de yanlış düşebilme ihtimali olan bir uyardığımız şeyleri kendi tecrübesi anlatıyordu.
Evet.
Bu konuda e, ben sözü sana devrediyorum Behlül'cüğüm.
Evet.
Devam edersen çok sevinirim.
Ya hocam bir de bu tersten başlamanın şöyle bir avantajı var. Şimdi otuz birden başlayınca e, finansal muhasebe, muhasebesine çok fazla kafa yoruyorsunuz. Yorarak gidiyoruz. E, mesela hukuk sorularına geldim. Artık beynim zaten almış bir noktaya geliyor okumaktan dolayı. Böyle gözlerim benim biraz kaymaya başlıyor ve mantıklı düşünememeye başlıyorum ve soruyu çok net böyle anlayabilecek şekilde okuyamamaya başladığımı fark ediyorsun. Çünkü çok ufak bir kelime şık seçtirecekken e, artık sen baştan başladığın için, çünkü otuz birden başladığın için beynin bulanmış, anlayamıyorsun sen yüz ikinci sorudaki o ince noktayı. Orayı kaçırıyoruz. O yüzden şimdi tersten başlayınca yani ilk yüz otuzdan yüzüncü soruya kadar çok inanılmaz hızlı gittim yani. on beş dakikada falan çıktım yani yüzüncü soruya kadar. Ve bu sefer biraz daha psikolojik olarak süren daha fazla olduğu için artık psikolojik olarak daha rahat ediyor insan. E, bu sefer daha rahat ilerledim sınavda. Mayın sorular gerçekten çok tehlikeli, çok zaman yiyor ve daha büyük yani domino taşı gibi başka şeylere sebep olmaya başlıyor ileriki sorularda. E, onlar biraz problemli.
Evet.
E, maliyet muhasebesinde e, bu mayın soruların e, bir de bazı ipin ucu derler. Yani çözüyorum çözüyorum bir yere kadar geliyorum ama bir noktada bir şeyi hatırlamam gerekiyor. Bir oran hatırlamam gerekiyor. İşte ne satışlar altta mıydı, üstte miydi, onun üstüne ne vardı derken o bayağı bir dakika yiyor yani insanı bitiriyor. Bir de ben normalde ilk dört sınavda hep otuz dakika kala, otuz beş dakika kala çıkıyordum yani bitiyordu. Çıkıyordum ben de. Ee, ama bu sınavda da ucu ucuna yani neredeyse optiği bitirdim ve şey e, sonra geriye dönüp bakarım dediğim atladığım üç dört soruyu sallamak zorunda kaldım.
Evet.
Zamanım kalmadı o üç dört soruya.
Hı hı.
Ee, ama bu sefer dedim zaten biraz da çıkarken şey anladım. Hem iyi geçti hem de ben süreyi sonuna kadar kullandım. Var bir hikmet bu işte dedim <laughs> yolda yürürken. Çünkü ben normalde kırk dakika kala çıkıyordum yani sınavdan. Hızlı bitiyordu. Ee, sınavdan çıktıktan sonra evet size baktım karşıda duruyorsunuz. Ben tanıdım zaten direkt sizi.
Evet.
İlk sınava girerken siz fotoğraf atmıştınız arkadaşlar kafedeyiz diye şeyin karşısında, Göztepe'nin karşısında gördüm.
Evet.
Dedim gitsem mi gitmesem mi yanlarına dedim. Ya dedim şimdi hiç kafa bulandırmayayım. Ben gideyim binanın önüne dedim notlara bakayım dedim. Daha yararlı olur şu an benim için. Çıkışta dedim denk geliriz bir şekilde biz dedim. Allah'ın işi denk getirdi yani çıkışta bizi.
E, hocaya göre zaten dedim biz zaten size bir teşekkür borçlu olduğum için direkt ben yanınıza geldim.
Estağfurullah.
Bu sınavı o anda geçeyim ya da geçemeyeyim fark etmez. Sonuç olarak bir teşekkür borçluyuz size.
Estağfurullah.
E, onun için yanınıza geldim sarıldım ve şey e, geçti. Aslında ben size direkt geçtiğim gibiden ziyade şey dedim hocam. Şu an dedim kafam o kadar yorgun ki kestiremiyorum aslında ne olduğunu dedim. İki saat sonra cevap anahtarı açıklanınca anlarız ne olduğunu.
Evet.
Yani ben çünkü e, sayıyorum.
Evet.
İlk dört sınavda da otobüste giderken daha otobüste sayıyorum yani ben doğru tik yanlış çarpı atıyorum. Sonra en son çıkarıp sayıyorum. Hani daha orada benim ne sayılarım çıkıyor ve şaşmıyor yani bir doğru eksik saymışım ya da bir doğru fazla saymışım gibi oluyor bende.
Evet.
E, giderken onları saydım. Baktım altmış ikiye on üç saydım. Yok dedim ben bir yanlış var. Çünkü e, mesela otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir derken ben herhalde elli bire atladım diye düşündüm. Bir on tane orada atladım. altmış üçe geldim. Yok dedim. Baştan saydım. Tekrar altmış üç çıktı. Yok dedim ya muavinden başka bir kağıt daha istedim. Ben abi bir kağıt verir misin ben baştan sayacağım dedim. Aldım baştan saydım. Bu sefer de şey yaptım bir tane böyle emin olamadığım işte arada derede olanlara şey yaptım. Yanlış kabul ederek. O zaman da altmışa on üç çıktı. Aha tamam dedim ben geçtim bu saatten sonra dedim yani ben bu sınavı verdim artık dedim. Çünkü hocam bir de şöyle ben eğer gerçekten Malikampüs'e hazırlanmasaydım ben yine kalırdım her zamanki gibi.
Evet.
Çünkü kitaplarda çalışmak bir yere kadar götürüyor. Bir de şöyle bir şey ben zaten çalışıyorum. Yani sabah sekizden dokuzdan akşam beşe altıya kadar zaten yoğun kafa yoruluyor. E, akşam eve geliyorsunuz. E, bir de evlilik arifesindesiniz. Yani daha fazla iş yapıyorsunuz. İşte mali müşavirin ekstra yanına gidiyorum. Akşam ekstra onun yanında çalışıyorum. İşte ona yardımcı oluyorum işlerinde. Yani orada ek gelir sağlamaya çalışıyorum. Bir de bunun içinde ders çalışmaya çalışıyorum yani. E, gün içinde tabletimi götürüyorum çalıştığım yere, ofisimde bir tarafa açıyorum, kulaklığımı takıyorum, ders dinliyorum bir yandan. Akşam eve geliyorum, ders dinliyorum. E, mali müşavir yanına ek iş olarak gidiyorum, orada ders dinliyorum. Yani ben hep yanında gezdirdim bunları, e, ders çalıştım. E, biraz da benim görsel zekam, okuma zekama göre daha iyidir. Yani bir şeyi dinlediğim zaman, gördüğüm zaman ekranda benim bende çok daha kalıcı oluyor bu. E, daha böyle hani hatırlayabiliyorum onu. O yüzden onun çok faydası oldu. E, kayıtların faydasına zaten bir şey diyemem çünkü e, geriye dönüp dönüp kafama takılıyor. Başka derse geri dönüyorum. Şu neydi, bu neydi diyorum. Tekrardan onlara çalışıyorum. P D F dokümanlar çok iyiydi. E, hocanın çıkmış soruları çözdüğü P D F dokümanları baştan aşağı üç dört kere geçtim ben. Çünkü e, hocalar anlatırken bir şıkkın neden doğru olduğunu ve diğer şıkların neden yanlış olduğunu da anlattılar. E, diğer şıkların e, kelime anlamları tam olarak neye işe yaradıkları hukukta, örnek veriyorum hukukta beş tane şık var. Nisbilik ilkesi, muazza bilmem ne falan filan diye gidiyor. Cevap nisbilik ama muazzanın ne olduğunu da açıklıyor. Diğer şıkkın da ne olduğunu açıklıyor. O şıkları e, böyle üşenmeden her soruda teker teker sürekli açıkladılar ve biz hani yanlış olduğunu biliyoruz ama biz o şıkkın ne olduğunu da biliyoruz artık. Yani eğer o da sorulursa onu da bilebileceğiz. Yani o yüzden hukukta o, o hocanın çok faydası olduğunu düşünüyorum. Ee, onun hakkın, onun dışında pek söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Benim sınav sürecim böyleydi. Yani zaten sınavı geçtim. Başarı belgesini aldıktan sonra sırtımdan bir üç yüz kiloyu yere indirdim. Rahatladım. Artık ertesi gün yediğim yemek lezzet vermeye başladı. Çünkü dört saat psikolojimi bozdu geçememek. Gerçekten öyle arkadaşlar, bazıları tamam evet ilk geçte geçenler tebrik ediyorum süperler.
Evet. Evet.
Ama bu psikolojiyi yaşamadınız gerçekten. Beşinciye girseniz siz de yediğiniz yemeklerden lezzet alamamaya başlardınız yani. Uyuduğunuz uykudan yani kalite alamıyorsunuz. Çünkü
Evet.
Evet.
kafaya taktım, geçmem lazım yani. Bu sınavı geçmem lazım benim. Başka çarem yok. Bu yola girdim artık bir kere. Paçama bulaştı bu iş. Geçmem lazım. Çünkü ne kadar iyi bilirsen iyi bil, ne kadar iyi bilirsen bir ruhsatın olmadan çok fazla değer görmeyeceksin sektörde.
Evet. Maalesef öyle. Çok doğru diyorsun. Ben biz de onu çok görüyoruz. Dediğim gibi çok gerçekten değerli bilgilere sahip birçok kişi var ama ruhsat olmadığı zaman maalesef bir yerde bir yere kadar takılıyor. Ama biz hep şunu diyoruz. Bu meslekte damla da olabilir, okyanus da olabilir. Okyanus olmayı tercih eden arkadaşlar hep bizlerle buradalar. Ve gerçekten de e, çok güzel bir hikaye Behlül. Yani ben çok e, gururlanıyorum böyle bu- sizin gibi arkadaşları dinledikçe, dinledikçe de. Arif Hocam, var mı sizin sormak istediğiniz Behlül'de e, soru var mı?
Şimdi Behlül'ü de dinleyince ben şöyle bir e, sonuca varıyorum. Şimdi Behlül e, sınavdan çıkar çıkmaz işte sana gelmiş Umut Hocam yanına gelip işte bu sınav oldu kazandım demiş. Demek ki o anda hissetmiş yani geçtiğini. E, doğru sayılarının çok fazlalığından oradan hissetmiş. E, Seval de aslında geçti. Seval de yanlışlarına odaklandığı için o da <laughs> morali bozulmuş. Bak iki arkadaşımız da e, sınavı geçiyorlar ama birisi yanlışlarına odaklanıyor, birisi doğrularına odaklanıyor.
Evet.
Bu e, tabii ki e, bize şunu gösteriyor. Buradaki sınav psikolojisi çok çok önemli. Yani e, bizim e, burada sınav psikolojisini doğru yönetebilmemiz. O çünkü e, kısıtlı zamanda o yüz altmış beş dakika bizim kaderimizi belirliyor. O yüz altmış beş dakikayı doğru planlamak, doğru yönetebilmek çok çok önemli. Buradan da bunu anlıyoruz. O e, yüz altmış beş dakikayı e, stratejik olarak doğru planladığımız zaman hedefe ulaşıyoruz. E, bizler de bu noktada arkadaşlara hep e, bu noktada e, telkinlerde bulunmaya, e, tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bunların da e, karşılık bulduğunu görünce son derece mutlu oluyoruz. Hepsine tekrar tekrar e, tebrikler. E, inşallah e, ömür boyu hep böyle güzel sonuçlarını duyalım, görelim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bizler de mutlu olalım.
Evet. Bu arada arkadaşlar tabii.
Hocam ben alabilir miyim? <laughs> Bir şeyler eklemek istiyorum.
Tabii tabii buyurun lütfen Zeliha.
Ee, şöyle, aslında ben e, normalde çok utangaç bir insanım ve işte ne bileyim fotoğraf, video falan hani çok çekinmeyi sevmem ama e, bu sınavı sizin sayenizde kazandığım için ben hani şey dedim, ben kesinlikle destek vermeliyim.
Evet.
Çünkü hani Büyük bir çoğunluğu sizler sayesinde ve e, tekrar söylüyorum yani bütün hocalarımızın e, emeği apayrı.
Ha, çok teşekkür.
Çünkü gerçekten e, tekrar söylüyorum hani ya çok çalışmak işte altyapı vesaire değil, bunlar hep taktik ve bütün hocalarımız, bütün işte hangi ders olursa olsun hepsi bize hangi bilgi lazımsa bunu gerçekten verdiler. Gerçekten Malikampüs'ün en sevdiğim taraflarından birisi buydu. Şimdi şöyle, hukuklar malum derya deniz her ders için. Ee, ve hani sonuç olarak bizler hani muhasebeci olduğumuz için aslında hani sadece bilmemiz gerekeni hani bilmemiz gerekiyor ama işte e, hukukları kendi başımıza çalıştığımız zaman aslında birer hepsi yazı yığını. Ama hocalarımız denetim de olsun, finans, muhasebe hepsi hocalarımız biz neyi bilmemiz gerekiyorsa hepsini çok böyle yaymadan, kafa karıştırmadan en sade, en basic tarzda hepsini bize anlattılar. Taktikler, kesinlikle taktiksel bir sınav. Yani başka hiçbir şey değil. Ee, taktikleri anladığın zaman geçiyorsun yani ve kesinlikle hocalarımızın emeği yani bende çok büyük. Her ders için bu. Yani tek bir ders için değil. Hocalarımız hani biz neyi bilmemiz gerekiyorsa bizim önümüze tepside sundular. Bu çok kıymetli bir şey gerçekten. Yani bunu herkes yapamaz. Ben hani bunu söylüyorum. Yani reklam olsun diye söylemiyorum. Ee, hani benim için yani benim kazanmamın bence yüzde yetmiş, yüzde sekseni Malikampüs. Çünkü ben onunla çalıştım. Yani Malikampüs'le çalıştım ve e, Malikampüs benim önüme ne sunduysa ben onu aldım ve uygulamaya döktüm ve sonuç yani gerçekten de başarı. <laughs> Kendimi övmek istemiyorum ama gerçekten çok hani çalıştım yani. Çünkü e, Behlül Bey hani beşincide girdi ve hani ben beş ay çalıştım ve ilk de kazandım ama gerçekten psikolo-, o çalışma psikolojisi gerçekten çok zor. Bir de hani ben hani fiilen bir yerde çalışmıyordum çünkü işten çıkarılmıştım ama bir de hani çalışıp farklı bir sorumluluğun varsa işte evlisindir, çocuğun vardır. Hani ben de yirmi üç yaşındayım, hani okulda yeni bitirdim ama hani, e, işte bu fırsatta iyi ki Malikampüs'te tanıştım. İyi ki yani. İnşallah bütün şansımı burada <laughs> kullanmamışımdır. Çünkü <laughs> ya çünkü hani tek de kazanmamın kesinlikle en büyük katkısı Malikampüs'tür. Yani başka hiçbir şey değildir. Tekrar teşekkür ederim. Bütün hocalarımıza emeğine sağlık diyorum. İyi ki varlar.
Ne demek? E, Ben e, şunu söylemek istiyorum. Biz zaten Zeliha ve Seval'i canlı, çoğunlukla canlı yayınlarda görüyorduk. Yani canlı yayınlara katılan birçok yani öğrencilerimizden birisiniz. Zaten biz e, şöyle söyleyeyim, sizden yani gerçekten beklentimiz vardı. Şimdi Behlül ben Behlül kayıttan tabii izliyormuş. Behlül tabii e, hani sürpriz oldu değil yani. Tabii ki biz kayıttan izleyenleri e, oturup da hani şey yapmıyorduk. Hani ya kim kayıttan izliyor? Çünkü e, böyle bir şey gereksinim duymuyorduk. Ama gerçekten de Behlül'ün hikayesi apayrı bir hikaye. Ama sizlerin de gerçekten hikayesi apayrı.
Evet.
E, Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Mali müşavirin olmanın yolun adı Malikampüs diyoruz. Siz artık mali müşavirlik olma yoluna girdiniz ve aday meslek mensubusunuz artık. Ve bundan sonra bizler e, sizlerle daha çok sıkı da görüşmek istiyoruz. Bundan sonra Malikampüs ailesi olarak gerçekten sizlerle daha gerçekten de network'ümüzde de bulunmanızı istiyoruz. Bu bir tek yani sizler değil, tüm şampiyonlarımız için biz gerçekten de bu sebepten ötürü sizlere bu mali müşavirlik olma yolunda, yolunda kazandığınız dolayı sizlere bu kupayı da hediye edip bundan sonra ki ömrünüzde veyahut da e, hayatınızda hep devamlı bağlılığınıza devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bizim bir taraftan da e, hepimize meslek mensubuyuz. Bizler de yeminli mali müşaviriz. Artık meslektaş sayılırız. Bunu da belirtmek istiyorum. Arif Hocam, sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Te- tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlara. Tekrar tebrik ediyorum. Omuzlarından büyük bir yük yük kalktı. Ee, inşallah e, yeterlilikte de bağımsız denetçilik düşünüyorlarsa buralarda da veyahut da yeminlilik düşünüyorlarsa bu, yön- bu yollarda da inşallah başarılı haberlerini alırız. Bu mutluluklarını duyarız. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah hocam.
İyi akşamlar diliyorum.
Hocam arkadaşların yaşları çok genç.
Teşekkürler.
Dediğiniz gibi bu hedefler hiç olmayacak şeyler değil. Bence olacağını da düşünüyorum. İnşallah daha güzel yerlerde, daha güzel konumlarda, daha güzel kariyerlerde arkadaşlar göreceğimizden eminim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar yayına katıldığınız için de. Vazgeçmek yok diyoruz, başarı var diyoruz. Tekrardan hepinize e, teşekkür ediyorum. Tekrardan başarılarınızı tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.